Bugün sizlerle birlikte O S M oynayacağız. Takıma hiçbir hiçbir değişiklik yapmamıştım. Oo. Baba geç direkt maç sonuna geç. üç bir yenildik. Tamam. Şimdi hiç oyuna girmedim arkadaşlar. Arkadaşlar neredeyse hiç giremedim oyuna yani. Oyunu yükledim ama yani işte. Böyle fazla bir şey yapmıyordum. Ligde on yedinciymişim. Birçok kulüp beni istiyormuş. Tamam. Tamam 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 tamam. Türkiye yine Fenerbahçe. Arkadaşlar sıfırdan başlayacağım yoksa olmayacak yani. E, sıfırdan sizinle beraber sıfırdan başlayacağım arkadaşlar. Burada çok iyi oyuncularımız var. Şimdi ilk on birimizi seçelim hemen. Baba. Şimdi bir dakika. Şimdi bir dakika yani şimdi. Şimdi. Mourinho'muzun taktiğini yapacağım. üç beş iki. Hocam üç beş iki tamam. Stoperler ama stoperin biraz daha önde olmasını istiyorum. Neyse böyle daha iyi. Yarı savunmanın ortasında. Sol orta sahaya buradan bir e, Kostic yerleştireceğim. Sağ orta sahaya Talisca yerine sağ kanada yani e, Talisca değil de İrfan'ımı koyacağım. Santrfor'a En-Nesyri, yanında ise Edin Dzeko ya da bunun yerine de Talisca. Talisca'yı santraforda ya da Talisca'yı oraya çekeceğiz. Talisca orada, Szymański'nin yerinde ee, Amrabat orada, Fred. Fred nerede oynuyor? Bir dakika, Fred nerede oynuyor? Fred orada oynuyor. Ha. Yani o zaman Amrabat nerede oynuyor? Ha, Amrabat santrafor mu? Amrabat'ı oraya koyacağız. Santrafor'u da Dzeko dedemi koyacağız. Sola vazgeçtim. Evet, solda Kostic kalsın, bize bir sağ kanat lazım. Transfer listesi. S K. O zaman biz de satılacaklarımızı satalım. Sat gitmesi gereken yok. Kalecilerde yok. Hmm. Bir sürü spiker var arkadaşlar. Serdar Aziz. Bay bay.
Levent Mercan bay bay. Burak Kapacak. Ya da bir dakika. Bakao bay bay. Becao daha doğrusu. Yusuf'u satmayacağım. Yusuf kalsın. Mert Müldür sana da bay. Sana da kanka bay bay. Yusuf'u geliştireceğim arkadaşlar. Ee, başka Osayi Dursun. Vekilimizi yapar. Mert Hakan görüşürüz. Ve son olarak da Dušan Tadić. Sana da kankam bay bay. Dušan Tadić çok yaşlısın. Biliyorum yani bizim için çok şey yaptın ama Dušan Tadić sana da bay bay. Şimdi eve gel. Tamam, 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 tamam. Hepsini yapacağım. Arkadaşlar kontra atak değil, kaleye gelince vuralım. Talisca babamız olarak çekelim. Ee, kanatları kullanacağız. Mücadele hakem ortalama olduğuna göre yine normal yapalım. Forvetler sadece hücum. Orta sahalar pozisyonu koru. Defanslar bekler sadece bekler ileri. Bekimiz ama beksiz formasyon oynadığımız için geride kal diyeceğiz. Tam saha full baskı. Dengeli olsun ama dengelinin de bir düşük olsun yani. elli sekiz aynen. Tempo tek pas değil de yüksek hızla pas topa hakim olalım. Alan markajı değil, adam markajı, offside tuzağı evet. Ya da hayır. Vazgeçtim. Şimdi bildirimler, uzmanlar belirlenmeli. Hemen gelelim. Kaptanımız, yaşlı kurtumuz Dzeko'muz olsun. Penaltılar Djiku. Djiku hepsinden iyi penaltı vurur. Gerçekte yani gerçekte bu şekilde. Frikikler Talisca'nın tabii ki de. Kornerler İrfan Can'ın olsun ama İrfan değişeceği için yani yine de İrfan'ın olsun. Hala teklifler geliyor. Arkadaşlar yeni teklif geldi. Burada İspanya'dan kimi seçebiliriz? İspanya'dan Real Madrid alınmış. Alınmasaydı seçerdim. İngiltere'de Tottenham var, Newcastle var.
Tottenham'ın başına geçeceğim arkadaşlar. Burada da Tottenham'ın başına geçeceğim. Şimdi ilk bir Fenerbahçe kadrosunu düzenleyelim. Ondan sonra tekrar Tottenham'ın başına geçeriz arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'den devam ediyoruz. Gelelim. Bizim niye paramız eksildi bir? Aa, Tottenham'dayız biz şu anda, dur. Yanlış yerdeyiz. Tottenham'dayız. Bizim Tottenham değil Fenerbahçe'ye girmemiz lazım. Ben diyorum paramız niye azaldı? Ha, maça üç gün var. Tamam. Bir dostluk maçı oynayalım. Eyüpspor istiyor. Eyüpspor beş sıfır yendik arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Galatasaray'la oynamamızı istiyor. Galatasaray'ın dursun şeylerimiz gitmesin, paralarımız. Heh, şimdi yedek kulübümüz kaldı. Forvet yedeklerimiz Allan Saint-Maximin ve Oğuz Aydın olsun. Szymański orta saha yedeğimiz ve yanında da İsmail Yüksek. Burada Oosterwolde'ye ve Çağlar'a güveniyorum. Kalecilerde de İrfan Can Eğribayat'tan başka kalecimiz yok zaten. Geldik. dört antrenman tamamlıyor. Seç. En genç oyuncumuz burada. Ee, Oğuz Aydın. Yani, hayır, teşekkürler. Burada da yine genç bir oyuncu düşünüyorum. Szymański olabilir burada da. Defansa dediğim gibi Yusuf'u güçlendirmeyi çok istiyorum. Burada da İrfan Can Eğribayat hedefimiz olacak arkadaşlar. Şimdi saatler gelecek. Tur geç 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 geç, tamam. Başka ne diyorsun? dört ha tamamladım. Tamam, pardon. Şimdi hmm, maç yapmamız lazım. Ben şimdi şuradan bir e, yetenek avcısına gireyim. Kardeş bana orta saha, sağ kanat, Premier Lig'den bir oyuncu bulalım. Premier Lig. Nokta shift diyelim. iki. Bakıyoruz. Moreira, Rodrigo Gomez. Bak mesela bu olabilir. İrfan'ımın yerine oynatırız bunu. Hemen gidelim şimdi. İlk on bir, ilk on bir. İlk on biri seç. Sağ kanat. Ee, Rodrigo Gomez. Ah, yanlış şeye bastım.
Ya da orada sen değil. Burada Talisca. Sağ kanada Rodrigo Gomez. Sol kanada Kostic. Santrfor'a da Dzeko, Dede. Dedemizi koyalım. Kardeş benim ilk on birim bu şekilde. Hemen yedeklere burada Tadic, İrfan Can yapmışız. Tamam. Szymański'nin yerine niye Kostic'in fotoğrafı var? Yüksek İsmail Yüksek yerine neden Rodrigo'nun fotoğrafı var? Neyse. Bunlar hakkında konuşmayacağım. Şimdi stadyumda bir genişletme başlatalım mı? üç yüz yirmi üç K paramız var, olmuyor. Bildirimler, sponsor. Ha, sponsor yapalım hemen. Batı tribünü. üç iç saha maçı gel. Kriterim üç iç saha maçı arkadaşlar. Arkadaşlar reklam girdiği için kapattım. üç iç saha maçı hemen. Geç şuraya üç iç saha maçı dedik. Buraya geldik şimdi. Bir saniye arkadaşlar. Neyse, kapattık zaten. Harcımız kaç? yirmi beş. Evet, şu anda kadromuzu güzel diye düşünüyorum. Bir dakika, şu kaşife bir gitmem lazım arkadaşlar. Bir dakika ya, ne yaptı bu? Nereye girdi bakın. Kaşifin son süresi bu. Tekrar dene. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Aa! Aşağı atıyor beni sürekli. Tamam. Bunlar dursunlar. Yeni oyuncu keşfedeceğiz arkadaşlar. Kaşife gidelim. E, bu sefer forvet, santrafor, yedeği arayacağım. Arkadaşlar. E, lig seç. İngiltere Ligi. Oyuncu keşfet. on üç milyon diyor. Visa. Stewart. Potter.
Onlar bir dursunlar. Şimdi gelelim Tottenham'a. Şimdi Tottenham'ı halledelim ilk başta. İlk on bir dizelim hemen. Hadi stoper Van de Ven. Van de Ven en iyi oyuncularımızdan birisi. Sağ beki Pedro Porro. Sol bek hemen bakalım. Sol bek Udogie. Udogie var. Ee, Danso yerine Romero seksen beş overall. Ha, kanka Romero'yu alsana şuraya. Arkadaşlar bir şey oldu ya. on bir diz. Hadi. Ama stopere Romero. Tamam mı? Ama beşli mi orta saha oynayacağız şimdi? Dur, sen şuraya gel. Sen şuraya gel. Nasıl sol kanat değil mi? Sol kanadımız yok. Sol açık Hilmi son. Hilmi son santrafor oynar mı? Oynamaz tabii ki de. dört iki üç bir değil. dört üç üç A. Şurada bu. Sol açıkta Hilmi son. Santrafor'da Solanke ya da Richarlison mu? Richarlison mu? Solan, Solanke. Solanke seksen üç çünkü. Sağ açıkta Brennan Johnson. Ofansif orta saha, orta sahada Sarr. Şuraya Kulusevski. Bentancur yerine de oraya ofans Os lazım. Bergwijn. Maddison orada oynar mı? Maddison tabii ki de orada. Neden oynamaz? Kadromuz bu şekilde. Ay! Elim. Bu da sol bek. Maddison sen orada kal yine kankam. Bentancur yerine Sarr oynayacak. Ya da bir dakika. Bentancur oynasın daha iyi. Tamamdır. Şimdi yedeklere geldik. Richarlison, Mathys Tel. Mathys Tel değil mi bu? Eminiz. Tamam. Güzel. Pozisyonu. Tamam. Tamam böyle iyi. Taktiklerim bekleniyor. Burada tiki taka oynayacağım. Yok burada tiki taka. Paslı oyun. Paslı oyun. <clears throat> Yine normal forvetler orta saha destekleyen sadece hücum. Pozisyonunu koru.
Bekler ileri dedik. Şimdi gel bakalım buraya. Uzmanlar belirlenmeli. Kaptanımız tabii ki de Himminson olacak arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki de kaptanımız Himminson. Penaltıcımız kim olsun? Penaltıcımız da Himminson. Serbest vuruş da Himminson. Kornerler yine Himminson. Arkadaşlar son. Yani son yani son. dört antrenman tamamlar seç. İleride en genç oyuncumuz hangisi ise ona antrenman yaptıracağım. on yedi yaşında Moore. Ali, Mickey Moore. Burada en genç oyuncumuz ne? Ama Pape Sarr bence daha iyi olur. Ona antrenman yaptırmamız. Udogi'ye burada antrenman yaptıracağım. Burada da otuz yedi yaşında kalecimiz varmış. Ee, yirmi altı, yirmi iki yaşındaki Kinski'ye antrenman yaptıracağız arkadaşlar. Şimdi geldik buraya. Sponsorlar bizi bekliyormuş. Sponsorları hemen ayarlayalım. üç iç saha maçı. üç iç saha maçı. Cruyff şeyi. Ee, Cruyff'un futbol akademisi. Şimdi buradan hemen şunu alalım. Ve Kuzey Tribünü içinde Say No to Racism. Tamam. Dostluk maçı oynayalım hemen arkadaşlar. Southampton oynayalım. Uf, altı sıfır yendik arkadaşlar. altı sıfır. Ne demek? Yani. Şimdi geldik satılacak oyunculara. Kaleci elli tane kalecimiz var. Hepsini satalım. Tel yedekteyse ya da şöyle yapalım. Werner'e satalım. Odobert'i de satalım. Moore yedek olsun. Matistel'i de satalım. Hatta hatta ve hatta yine Scarlett yedeğimiz olsun. Richarlison'ı da satalım. Başka. Ee, Draguş yedek olsun. Spence'yi satalım. Tamam.
Teklif yok, tamamdır. Şöyle şuraya geldik. Genişletme yapılamaz çünkü paramız yok. Şu anda. Ama ilk on bire geldik şimdi. Yedeklere Charleson'ı yedeklerden atıyoruz. Çocuğu. Onun yerine de şu Moore'u alıyoruz. Buraya ama olduğu gibi dursun yine burası. Stoperlerde Danso yine dursun. Ama Spence yerine e, Dragushin gelecek galiba. Aynen öyle. Şimdi dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika yanlış yere girdik, yanlış yere girdik, yanlış yere girdik. Şuradan bir antrenman tamamla. Neyse bir dahakine stopere şey koyacağız arkadaşlar. Defans. Şöyle. Şimdi gelelim buraya. Liverpool'dan Diogo Jota satışta. Hepsini alabilirsiniz yani. Hiç sıkıntı yok. on üç, on altı. Hmm. altı buçuk milyona düzgün bir oyuncu yok mu ya? Tamam. Böyle iyi. Var var, santraforları var. Baba Nijeryaların kaç tane santraforu var? Osimhen, Boniface, Onuachu. Yetenek avcısı, sen bana bir tane santrafor yedeği getirebilir misin? Yine Premier Lig'den olsun. Ya da İspanya'dan, Türkiye'den olsun. Türkiye, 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 Türkiye. Anında keşif. Juan Santos. Berkcan Yıldızlı. Ben bunu alacağım arkadaşlar. İlk on biri seç. İlk on biri seçe girelim. Juan Santrafor yedeğimi çocuk olacak. Diğerini de satacağız. Şimdi şuraya girdik. Ha, dur diğerleri satılsın ondan sonra.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.